Robotçu Dayı YouTube kanalına hoş geldiniz. Basit fırça darbelerini gerçekçi manzara görüntülerine dönüştürmek istemez misiniz? Yapay zekayı kullanarak artık bunu yapmak mümkün. Resimlerinizi hayata geçirmek için bilgisayarınıza invidia Canvas programını yüklemeniz gerekiyor. Yalnız bu programı kullanmak için donanım özelliklerinizin ekranda görüldüğü şekilde olması gerekiyor. Eğer donanım özellikleriniz istenildiği şekilde ise programı indirmek için siteye giriş yapınız. Açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Programı indirmek için beta'yı indirin butonuna tıklıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı çalıştırıyoruz ve yükleme adımlarını takip ediyoruz. Programımız yüklendi. Basit fırça darbeleriyle çizimler yaparak resmimizi oluşturabiliriz. Programın kullanımıyla ilgili bilgileri sitesinde yer alan kullanıcı rehberi bölümünde bulabilirsiniz. İngilizce bilmiyorsanız sayfayı Türkçe yaparak gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yapay zeka sayesinde artık çok güzel resimler çizebiliyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere.